Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinden harika kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Aziz dizisinin yeni bölümünde çok güzel sahneler yaşanacak ee, ve yirminci bölüm sizler için sunulacak arkadaşlar Cuma günü ve Aziz e, bakalım e, nasıl olacak, Aziz iyileşecek mi? Herkes Aziz'in iyileşmesini bekliyor ve e, Efnan çok kötü halde Pierre'in evinde kaldı. Bakalım e, Pierre ona nasıl davranacak? Herkes merakla yepyeni bölümü merak ediyor. Sizler için de yeni bölümünden e, tüyolar vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Fotoğraflar çıkıyor. Fotoğrafları da sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgiler almak istiyorsanız da kanalıma abone olmanız yeterli. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.